Efendim böyle haberleri de farkındalık yaratmak amacıyla sık sık ekranlara getirmeye devam edeceğiz. Salgın sürecinde uygulanan karantinalar nedeniyle pek çok kişi uzun süre boyunca hareketsiz kaldı. Bu durum kas ve eklem hastalıklarını da beraberinde getirdi. Özellikle diz kapağı gevşekliği son dönemde en çok görülen rahatsızlıklar arasında yer alıyor. Peki dizlerinde bu sorunu yaşayanlar ne yapmalı ve bundan sonraki süreçte nasıl hareket etmeli?
Özellikle bu pandemi sonrasında herkesin sonuçta bir spor ihtiyacı oluştu. Çünkü herkes evlerinde e, ciddi bir kas zayıflığı ve bel, sırt, diz ağrıları oluşmaya başladı.
Salgın aniden geldi, herkes evlerine kapandı. Uzun süre devam eden hareketsiz yaşam en çok kaslar ve eklemleri etkiledi.
Esneyip esnemediği bizim için önemli.
Spor yapanlarsa vücudunun sınırlarını zorlayan aktivitelere yöneldi. Ancak uzmanlar uyarıyor, spor yapmak isterken sağlığınızdan olabilirsiniz.
Bu durumda yoğun bir spor aktivitesi oluşursa veya hastada aşırı bir eğilme kalkma tarzı egzersizler veya bir kardiyo egzersizi veya squat dediğimiz egzersizler aşırı şekilde yapılır ise bu özellikle diz kapağındaki aşırı gevşekliğe bağlı diz önünde ağrılar görülebilir.
Bu durum diz kapağındaki dokunun gevşemesine neden oluyor.
Özellikle kadın hastalarda, özellikle diz önü ağrısı çeken, uzun süre oturduğu zaman ayağını uzatma ihtiyacı duyuyorsa, eğer bu kişilerde dizlerinde özellikle merdiven inip çıkarken ağrı hissediyorsa veya dizlerinden ses geldiğini düşünür ise bu kişilerde diz önü ağrısına veya buradaki kıkırdaklarda hasarlanma yatkınlık vardır.
Uzmanlar bilinçsizce yapılan sporun faydadan çok zarar getirdiğine dikkat çekiyor.
Özellikle erken dönemde bir spor yapıldığı zaman mutlaka dikkat edilmesi lazım. Çünkü kaslarımız zayıfladığı için eklemlere ekstra yük biniyor.